Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Supraland oynayacağız. Supraland'in 8. bölümünü çekiyoruz. Bugün yanımızda bir konuk var. Arkadaşım Yağız. Hoş geldin Yağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün sizlerle birlikte ve Yağız'la birlikte Supraland'in 8. bölümünü çekiyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Galiba 8'de ya da 9'da olabilir, hatırlamıyorum. Çok karmaşık. En son arkadaşlar ben videodan sonra böyle şey demiştim ya sizlere, bir şeyler yapacağım diye. Yaptım onu da. Şuradaki tüneli açtık. Şöyle buradan girince şey yapıyoruz. Burada böyle bir yer vardı. Burayı yaptık arkadaşlar. Zaten gitmemiz gereken yolda burayı Backrooms'a gidiyoruz. Aynen böyle geliyoruz arkadaşlar. Böyle maşallah. <laughs> Fena bir hız boost alıyoruz. Şimdi bakın burada ne diyor bu? Ya tüm alandaki tüm tahta mezarları temizlersem bu şeyi açacağım. Şimdi o zaman biz gidelim tahta mezar kazalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu şey Yağız bana şey dedi. Oyunu 1000 kere oynadım bitirdim diyor. O yüzden arkadaşımız bize tavsiye, taktik, maktik veriyor. O da isterse kanalını koyarım ama istemiyor. He olur he. İstiyormuş arkadaşlar, koyarız. Şurada ne var la? Burada bir yer var. Oo. Uy, para helal. Yok kalmadı. Arkadaşlar en son buraya geldik. De ne yapacağımızı unuttum. Tahta mezarları kıracağız. Da tahta mezar bulamıyoruz. Nerede? Burada mı? Oğlum. Ha. Oğlum benim gözlerimin ne oldu ya? Göremiyorum. Şeyleri gözükmüyor ki. O kadar şey ki. Benziyor ki renkler. Hiç şey olmuyor, belli olmuyor. Şunları düşürelim. Bak geliyor yine. Arkadaşlar bu arada burada kötü örnek oluyor oyun yapımcısı.
<laughs> Doğru. Çocuğun ailesi atmıştır. O çocuğun ama ailesi yani kötü aile. Kötü örnek. Arkadaşlar siz olun, sakın sigara içmeyin. Büyüyünce. Geber. Gel buraya. Aldık. Oğlum bir bırakmadım. Aha bak burayı kırabiliyorsun. Yes. Arkadaşlar en sonki videoda hatırlarsanız çok güçlü olmuştuk, kaslı. Hulk olduk. Evin orada ne var? Kırılacak neler var? Burada mı? Başladığımız yerde derken. Ha, biliyorum. Oralara. Şimdi biz şuraya gideceğiz. Ne? Hı. İki tane mi kaldı oha? Arkada boss mu var? Oha. Nasıl bir saldırı? Tamam. Oğlum diğer şeyler nerede ya? Şu neydi? Haçlar. İki tane kaldı dedi. Zıplatıcı açıyor. Ama zıplatıcılar yok. Ay şey yok. Görebiliyor musun kanka sen, ben göremiyorum. Hı hı. Tamam. Aynen. Şu zıplatıcıyla zaten bizi şu ama 10 coin değerinde şey var kanka, onlar boşa giderse ağlar. Oğlum ama baya şey ya, iyi. Şuradan yukarı çıkalım. Aha şurada bir yer var. M1 atmıyor. Heh. Dün de aynı olayı yaşamıştım şeyden dolayı. Ya. Biliyorum, o da oranın yan tarafından da bir giriş açıyor. Burada bir şey var. Şöyle. Şimdi buradan böyle yol yapmış. Burada zıplatıcı var. Ta oraya atıyor.
Oha, nasıl? Oha. <laughs> Aha. Şimdi biz aynen hiç uzatmadan gidelim ya. Gereksiz video izliyor. Şunlardan da bıktım. Biliyorum. Bıktım onlardan. Ya git. Ben de şu büyücü gibi olanları hiç sevmiyorum. Baksana abi. Üzerime haldır huldur koşuyor. Sonra vur şey yapıyor ya. Kriz bir şey. Tamam, bunu da koyduk. 4 tane kaldı. Aynen. Şimdi burayı ne yapacağız? Tatlım tüm macguffinleri aldım falan filan filan diyor. Buradan. Lan çekmiyor. Neden öyle bir şey yapıyor? Ha bak şu. Allah'ım sen bizi koru. Allahsız kardeşsin. Ya bir git oğlum ya. Of. Olamaz, tüm havalı eşyalarını aldı. Canım çok az kaldı ya. Havalı şeyler. Bu kim? Lanet olsun, eşyalarını çaldı. Hı. Nasıl yapacağım oğlum para? Ha. Şunu mu? Şöyle mi? Tamam. Gelsin bir geri. Anne niye koşuyorsun öyle ya? Aa, mavi olduk. E bu elimizdeki de mavi oldu. Tamam. Lan bunlar benim eşyalarım. Yeni eşyalar şimdi geldi sadece senin için iki katı fiyatına. Güç ışını altın modülü. Biz bunu alacağız ilk. O zaman. Ya oha ya of. Aha burada 5 coin aldık. Gidelim. Şunu alalım. Şeyi aldım. Oha. Kırdık. Burada bir yer var. Bu ne? Oha. <laughs> Supracell. Arkadaşlar reklam olmasın diye şey yapmışlar. Adını değiştirmişler. Bu ne yapacağım ben bu pile? Bunların kafasına mı vuracağım? <laughs> Buraya mı?
Bura mı? Oğlum benim iki zıplamam da yok. Double üçlü zıplama. Buraya yaptım he. Oha. Tamam. Ne koyduk? <laughs> Oha. Şimdi benim bildiğim buradan demir bir top alacağız ve buradan yuvarlayacağız benim bildiğim. Sağ olsun bir arkadaştan öğrendik. Aha. Bura nere? Gizli bölge. Maksimum can artı 2. 100 canımız oldu. Evet, şimdi burada ne yapacağız? Top. Şurada bir yer var, oraya çıkalım. Altınlı yer. Şu bastık. Lan düştüm. Arkadaşlar üçlü zıplama olmayınca sıkıntılı oluyor ya. Tamam. Oğlum niye algılamıyor ya? Kafayı yedi mouse. Ama. Oha. Yaptık direkt arkadaşlar. Aa aynen. O zaman şöyle yapalım. Öyle attı bize. Heh. Yaptık, burada 10 coin değerinde para. Tamam şimdi. Tamam abi. Şimdi biz zıplama almamız lazım da 5 coin. Bize 5 coin daha lazım onun için. Tamam çıkayım. Öyle yaptım. Şura mı? Hı. Şöyle yapsam. O. Beyin bedava. Evet şimdi aynen ikili ve üçlüyü. Bunu direkt alamıyoruz. İlla bu ikisini alacağız. Şimdi sonunda zıplamamıza geri kavuştuk. Şurada 10 coin değerinde para vardı. Gidelim onu alalım.
Bismillah. Şimdi 10 coin'imiz oldu. Şöyle yeni bir yer. Bunları... Oğlum M1 niye algılamıyor ya? Benim mouse'a bir şey oldu. Aha! 10 coin'imiz daha oldu. Neden? Böyle değil mi? Olmuyor ki o zaman. Şunla... Onu şimdi... Yok oğlum ya, çok uzağa şey yapmıyor bu. Burada bir yer var. Tamam. Oğlum sen bildiğin bana oyunu direkt şey yaptın. Burada bir yer var. Oo. Nere? Oha, buraya açıldı. Ağzıma girdi oğlum. Tamam, burayı da açtık. Şuradan anahtarla açtık. Oh my god. Oy. Bura açıldı. Tamam. Selam. Bana kralım bu kapıyı nasıl kilitlediği söyler misin? Benim görüşüm iyi değil. Söyleyemem. Biliyorum, şu kristallerle aynı yapacağız. Gidelim. Küçük küpümüz geri hayırlı olsun. Evet, şimdi ne yapacağız? Şimdi bunları mı yapacağız? Burada mor ateşleyici için bir şey var ama bir yerle bir yeri birleştirip şöyle vurmamız lazım. Ama silahımız yok. Gidip mavi kristal.
Şu mavi, turuncu, kırmızı oğlum o. Kırmızıya boyuyoruz. Şimdi ben bunu kopyala yapıştırıyorum. <laughs> Evet bak bizim mora boyamamız lazım. Aynen. Evet. Yo bak burada da var. Bak burada da var. Selamun aleyküm anne. Şimdi bunu koyduk. Buraya bir tane güç küpü koyduk. Ve boyadık. Aldım hızlıca. Boyanmıyor ki. Ha boyanmıyor evet. Ben bir ara denedim. Olmuyor. Bir tane video çekmiştim. Şeyi aldığımız zaman galiba uçuş kemeri. O videoda şey yaptım. O video sonrası denedim olmuyor. Hatta o videoda mı ne denemiştim. Hı. Şuraya top istiyor. Evet o kırmızı çocuğun paraları buraya koyduk. Onu açmak için mor mermi ateşleyici bir silah olmuyor. Şurada bir yer var. Bura nere? Can yenileme artık. Evet şimdi ne yapıyoruz? Topu mu alacağız? Kırılacak yeri kırıyoruz, tamam. Dur bir şuraya bakayım kırılacak yer var mı? Oluyor genellikle böyle. Ah be. Şimdi biz topu en son oradan yuvarladık. Sonra ne oldu o top? Ha, şurada. Keşke şunu metal de çekebilme olsaydı ya. Bu top uçuş kemeri. Ama uçuş kemeri de şey ya neydi? Uçabiliyorsun öbür türlü ama bununla şey yapamıyorum. Buraya güç küpü.
Gördüm. Aha, ışık sinekleri. Işık sinekçiklerine. Nerede? Aldım. Kapı kapanmıyor. Şunu alalım. Gelin buraya. Şimdiden afiyet olsun. Hoppa. Uy, afiyet olsun abiş. Buraya Supracell istiyor. Gidip o pili alacağız. Oğlum mesafe çok uzun ya. Bir de şu hızımız da yavaş biraz. Biraz daha hızlı olsaydı daha iyi olabilirdi bence. Tamam. Mesela şey satın alalım. 2x hızı alıyoruz ya ilk de. Mesela 2.5 hız olsa. Yani ona 0.5 eklense. Çok iyi olur da. Bu topu buraya bırakacağız o zaman. Tamam. Bildiğim ben hiç kendim... Allah. Son saniye. Hayır ya. Tekrar yapmamız lazım. Tamam abi, hemen yaparım. Şimdi şöyle aldık bunu. Bu fırlatılmıyor değil mi? Diyecektim fırlatılıyormuş. Şunu şöyle yapalım. Buraya güç küpünü koyalım. Gidelim şuraya güç küpünü koyup hemen kapıya gidelim. Öyle değil mi? Koydum. Aha. Uy! Oha! 6 tane 10 coin'lik şey. O zaman şimdi silah alabileceğiz. Onunla da şeyi alırız. Adı neydi? Uçuş kemerini.
Bu şekilde. Çok garip konuşuyorlar. Özledim seni. Güçlü Macguffin. Bu oyunda 2 tane Macguffin var ama 3 tane var diyorlar. Mesela şey diyorlar. Neydi? Kırmızı Macguffin. Bura kapandı. Mavi var diyorlar ama yok ya. Ama mavi var diyorlar. Oha! Oha! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oha! Oo! <laughs> Oğlum bildiğim benim üzerime direkt şey oluyor. Performans nasıldı? Bence mükemmel. Oha. Şimdi şurayı kıracağız ama onun için hemen uçuş kemerimizi alalım. Sandık bulmama. Ne aleti? Nereden alıyoruz onu peki? Onu nasıl alacağız? Son. Allah'ım sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Ya şöyle çıktık. Mevlana gibi. Oğlum niye tıklamıyor ya? Mouse kafayı yedi. Ben böyle mouse'u. Anne. Ha. Şurada bir yer var. Biz nerede şey yapacağız? Oraya gireceğiz. O bir yer gördüm de. Oraya öyle ışık şey yapalım. Aa, kral orada. Kral orada. Gördüm. Niye suyumuzu kesiyorsunuz da? Şimdi ben bunu direkt böyle yapsam. Hı.
Senin. Paul. Feni? Burada ne arıyorsun? Bunu neden bize yapıyorsun? Ne diyorsun? Su borusu. Ha şu şey. Tüm maviler kırmızıların suyu hak etmediği konusunda anlaştı. Hala halkına bizim hakkımızda uydurma korku hikayeleri mi anlatıyorsun? Kırmızılar kötü kişilerdir. Sen kime kötü diyorsun lan? Hala kırmızı olduğu için senin yerine kardeşimi seçtiğini düşünüyorsun değil mi? Cevapsız kaldı. Ha. Seni sevmiştim. Seni terk etti çünkü bana karşı çok kötüydün. Mavi olduğum için değil. Ama kardeşin Pava herkese karşı çok iyimser. Oğlum kardeş bunlar. İkiz kardeşler nasıl bu kadar farklı olabilir? Kuzen diyorsun oğlum sen. Feni. Su kaynağımızı kurudu, kendimiz için anca yeterli. Volkan canavarlarıyla bir alakası olmalı. Paul neden bizden yardım istemedin? Maviler onlara bizim hakkımızda bunlara zamandır yalan söylediğini anlayacağı için mi? Ya ikidir nokta nokta deme, valla silah çıkarıp vuracağım ha. Bir problem olduğunda oğlum yanımızda. Evet. Onun gibi problemleri çözer. Oğlum ne yapıyor? Onu volkana gönderdim fakat geri gelmedi. Onu duydun tatlım. Git su problemini hallet. Eğer kuzenini görürsen kurtar onu. Tamam anne. Ama şu adamın işini bitirdikten sonra. Geber köpek. Tamam şimdi gidelim kuzeni kurtaracağız. Ama kuzeni kurtarmadan önce şunu yapalım. Burada videoyu artık sonlandırıyoruz. Çünkü video bayağı uzun oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yağız'ın da kanalını bırakacağım açıklamaya. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.